İyi akşamlar. Sena nerede?
Biraz önce balkondaydı ama.
Bu Cemil'in annesi Saadet'i pek beğenmedi bence.
Beğensin beğenmesin. İdris Koçovalı'ya damat geliyor oğlu. Nihayetinde biricik kızıyla evleniyor.
Gel benimle. Anıl kim?
Eski sevgilim.
Neden yanına gittin?
Vurulmuştu. Yardım etmeye gittim.
Ha. Bana niye yalan söyledin? Annene gittiğini söyledin. Bana niye doğruyu söylemiyorsun?
Begüm kim?
Eski sevgilim. Eski sevgililerimden biri. Ne alakası var? Ben sana bunu söyledim zaten. Sen bunu biliyorsun, anlattım.
Gecenin bir körü arasa, peşinde adamlar olduğunu söylese, yaralı olduğunu söylese ne yapardın?
Giderdim.
Giderdin.
Giderdim.
Bana söyler miydin peki? Dürüst ol. Söyler miydin? Sen yalan söylemezdin. Acil bir işim çıktı derdin. Ben de tamam derdim. Peki ben sana acil bir işim çıktı desem ne dersin?
Bu başlangıç. Bunun devamı da var. Anlat.
Sen bildiğini söyle.
Anlat! Beni niye aramadın?
Begüm kim?
Eskisi... Sena! Gene de arayabilirdin.
Halledebilirim sandım. Halledebilirim sandıkça daha da battım içine. Bak Anıl'ı götürdüler, öldüreceklerdi. Başka şansım yoktu.
Beni arayabilirdin. Sen ne yaptın? Vartolu'dan gittin mal aldın. O da sana verdi. Onunla ayrı konuşacağım. Ya herifler alıkoydu seni. Ya bir şey yapsalardı. Hı? Beni arayabilirdin. Gittin Emrah'ı aradın. Kocanım ben senin.
İstediğin kadar bağır Yamaç. Umurumda değil. Umurumda bile değil.
Of. Of Sena ya. Aklımı çıkardın.
Günaydın. Ne oldu?
Ne oldu? Yüzüm gözüm mü? Yangın. Bizim depolardan biri. Sen nasılsın?
Bana biraz sarılır mısın?
Saat daha erken. Annen iyi mi?
Saçlarımı da okşar mısın?
Senacığım. Canım. Bebeğim. Ne oldu anlat bana. Neyin var ne olur anlat.